Önemli bir değişiklik. Keşke bu biraz daha dijital olup ön taraftan, sürücü tarafından. Bu da mı arkadaşlar? Deneyelim. Oturdum gaza. Sardı. Takvimler iki bin on iki yılını gösteriyordu. Antalya'da ilk defa Custom'la tanıştık. Ford'un sekiz artı bir minibüs gamında üretebildiği en yakışıklı, en tasarımı güzel araçlardan bir tanesiydi aslında Custom. Çok iyi hatırlıyorum o lansmanı ve manuel de araçlar. Manuel olduğu için de ayrıca bir keyif almıştım. Buradan tekrar böyle bir maziye doğru geri dönüş yaptım. Ama günümüze dönersek eğer, Custom bu kez makyajlanarak geldi. Günümüzde hani makyajla birlikte otomobiller fazlasıyla böyle güncel donanımlara, güncel güvenlik ekipmanlarına kavuşuyor. Bazıları da hem bunlara hem de tasarım olarak daha güzelleşiyor. Bunlardan bir tanesi de Custom aslında. Şimdi makyajla ne değişti derseniz arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ızgara değişti ve farlar tabii ki çok önemli bir değişiklik. Bizenon far sistemine sahip ve gece aydınlatmaları çok iyi. Yani tamponu ben hani çok iddialı bulmadım. Yukarısı biraz daha iddialı ama aşağıda tampon biraz daha böyle mütevazi kalmış ama gerçekten güzel. Yanda büyük jantlarımız var. Bu jantlar da otomobile fazlasıyla sportiflik katıyor. Aydınlatma grubunun yanında Ford amblemlerini görüyoruz. Bu premium markalarda görmeye alışık olduğumuz detaylardan. Şimdi yanda tabii ki olmazsa olmaz işte gövde rengi aynalarımız var ve farklılık olarak sürücü kapısının o kilit açma kapama düğmesinin orada krom bir yuvarlak kullanılmış. Farklılık olarak sunabilecek detaylardan. Yan tarafta baktığınız zaman böyle mükemmel bir değişiklik göremiyorsunuz. Adeta aynısı diyebilirim. Arkaya doğru ufaktan bir de geçelim bakalım neler var arkada. Şimdi arkaya geçmeden önce şunu da söylemem gerekiyor. Ticari araç dediğiniz zaman pratik olacak. Her türlü seçeneğe, her türlü ihtiyacınızı karşılayacak. Burada Custom'ın çok güzel bir özelliği var. Çift açılır yan kapılara sahip olması. Bu sebepten dolayı da iniş ve binişler hem sağdan hem soldan her yerden olabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani makyajla birlikte stopun iç noktalarında, iç temalarında biraz değişiklik olmuş. Onun dışında herhangi bir büyük değişiklik yok. Eski versiyonda bagaj kapağı ağırdı. Bakalım burada nasıl? Evet. Eski ağırlığını koruyor arkadaşlar. Eski ağırlığından taviz vermemiş açıkçası kapak. Gördüğünüz gibi boya kadar açılabiliyor. Bu da güzel bir detay. Burada fazlasıyla geniş alana sahip olabiliyorsunuz. Yani bizim meşhur çantamızı hatırlıyorsanız bu meşhur çantamızdan buraya dokuz on tane on bir tane böyle tavana kadar koyabilirsiniz. Yani kabin boy bagajından iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane falan koyabilme şansınız var. Böyle dikeylemesine koyduğunuz zaman geniş bir hacim sunuyor. Peki bagaj alanı teknik anlamda nasıl derseniz, koltuklar dik pozisyonda bin üç yüz litre oluyor. Koltuklar katlı pozisyonda üç bin yüz litreye kadar ulaşıyor. Koltuk size altı bin litreye, yaklaşık altı bin litreye yakın alanlara sahip olabiliyorsunuz. Burada sağda ve solda iki tane göz var. Bir tanesi kapaklı, bir tanesi kapaksız bir şekilde. Yükleme işi çok fazla yukarıda değil. Bir de buraya böyle eşya koyduğunuz zaman işte aşağıdan yolcu, yolcuların ayaklarına doğru gitmesin diye böyle bir engel tarzında bir separatör gibi bir şey konmuş. Bu da güzel bir detay olmuş. Mıknatıslı, güzelce yapışıyor. Bayağı da iyi tutuyor. Ve böylelikle buraya koyduğunuz bir şey ön tarafa doğru kaymıyor arkadaşlar. Bagaj kapağı, evet, biraz ağır. Ve kapatırken de şöyle bir algıya kapılıyorsunuz. Ya acaba kapanmadı mı dermiş gibi böyle bir algıya kapılıyorsunuz. O da hani böyle biraz zamanla alışılabilecek detaylar. Dışındaki detaylar arkadaşlar böyle özetleyebilirim size. Şimdi bakalım içte neler var. Makyaj içte biraz daha değişim yaratmış. İşte onları bir detaylı inceleyelim. Gelin hadi içeriye bakalım. Şöyle rahat bir şekilde burada seyahat edebiliyorsunuz. Şimdi kafalığımı da ayarlayayım. Evet, böylelikle daha rahat oldum. Şimdi Custom'ın arkasına geçiyoruz. Aslında bu otomobilin önündense arka tarafı bence daha önemli. Özellikle sekiz artı bir yolcu kapasitesine sahip araçlar genelde böyle V I P taşımacılığa özgü detaylarla doludur. Bakın burada bir tane böyle tavanda tutamak var. Bu güzel bir detay bence. İçerisi açık renkli döşemelerle kombine edilmiş. Bence çok güzel. Özellikle içeriye çok ferahlık katıyor. Çünkü yer taban halısı siyah ama her taraf siyah olursa burada bayağı klostrofobi yaşayabilirsiniz. Şimdi V I P dediğiniz zaman böyle özel otomobilde insanları şımartacak detaylara ihtiyacınız var. Bunlar neler derseniz eğer saymaya başlayayım. Mesela hemen yanımda bir tane bardaklık var. Sağ tarafta da aynı şekilde bardaklık var. İki tane U S B çıkışı var. İki tane U S B çıkışı da öbür tarafta var. Perdem var. Çok güzel bir bence bir detay. Önemli. Ön taraftaki camlarda da var perde detayı. Bakın böyle. Bu şekilde. Ama keşke böyle biraz daha uzun mu olsaydı? Çünkü böyle daha açık alan var gibi geliyor. Burada yumuşak malzemeler var. Güzel. Burada da yumuşak malzemeler var. Hoparlör kısmı yine burada yanınızda. Yani müzik keyfiniz de hiç fena değil. Burada yukarıda tavanda böyle çevirebileceğiniz havalandırma ızgaraları var. Böyle isterseniz kendinize doğru çevirip daha çabuk soğuyabiliyorsunuz. Yukarıda tavanda buranın sıcaklığını kontrol edebilecek iklimlendirme sistemine yer verilmiş. Keşke bu biraz daha dijital olup ön taraftan, sürücü tarafından kontrol ediliyor olabilseydi. O zaman işte tam böyle V I P'de abi şımarıyorum ben konumunda olurduk. Şimdi abi kolçak yok. Ne olacak bu işler derseniz. Arkadaşlar kolçak var ama birer tane arkadaşı şutlayacaksınız dışarıya. Yani örnek veriyorum arkada altı kişi oturmayacaksınız da dört kişi oturursanız böyle kolçağınız da var. Burada bardaklıklarınız da var. Burada bir eşya alanınız var. Burada da yine eşya alanlarınız var. Yani burada bir şeyler yiyebilirsiniz aslında. Çok da böyle sarsılmadan gidilirse bence bir şeyler yenebilir.
Biz bunu kapatalım. Hepsine ayrı ayrı gördüğünüz gibi kemerler var. Koltuklar zaten ayrı. Şurada bir dikkatimi çeken detay oldu. Camlar sadece dışarıya doğru birazcık açılabiliyor. Onun dışında açılamıyor. Hani açılsa iyi olur muydu? Olabilirdi, olmayabilirdi. Sonuç olarak aracımızda klima sistemi olduğu için hani bu çok böyle önemli bir detay değil. Ve beğendiğim ayrıntılardan bir tanesi arka camlarda, biliyorsunuz böyle büyük otomobillerde böyle ön tarafla arka tarafın sıcaklık farkları olabiliyor. Bazen arka camlar buğu yapabiliyor. Sürücü arkayı göremiyor veya burada oturan insan arkayı görememe durumu var. Dışarı bakamama durumu var. Onu da bu şekilde çözebilmişler. Bir de bir küçük detay var burada. Bu ön koltukların arkasında, yani el freninin tam arkasında oluyor ön tarafa göre düşündüğünüz zaman. Orada U S B girişleri var ve küçük bir alanda küçük bir eşya gözü de konumlandırılmış. Yani otomobilin hemen hemen her yerinde eşya gözünüz, işte bir şeyleri koyabileceğiniz alanlar çok rahat bir şekilde düşünülmüş. Bence güzel detaylar olmuş. Bir burası konforluydu ya. Bir de bakalım şoför konfor yaşıyor mu ya da öndeki iki kişi konfor yaşayabiliyor mu? Bir de oraya bakalım. Bak şimdi sürücü veya yolcu koltuğuna geçmek için kapıyı açtığımda yaptığım ilk hareket şu. Neyi aradım? Burada bir kol değil mi? Yani ne kadar böyle basamak aşağıda da olsa o kolu arıyor insan. Burada da onu gördüm. Bunu, burada da onu net bir şekilde ihtiyaç olarak hissettim. Kokpite geçiyorum. Kokpitte gördüğümü size söylüyorum. Hemen hemen artık her modelde eleştirdiğim detaylardan bir tanesiydi bu aslında. İşte gördüğünüz gibi konsol neredeyse böyle tüm Ford modellerinden tanıdık geliyor. Allah'tan buranın konsol dizaynı biraz farklı. Çünkü bu sonuç olarak ticari bir otomobil ve büyük ayrıntılar kullanmanız gerekiyor. Dik bir e, konsol kullanmanız gerekiyor. Ve burayı da arka taraf gibi böyle kullanışlı hale getirmeniz gerekiyor ufak tefek detaylarla. Onun için o sebepten dolayı biraz daha biraz, biraz daha burası farklı diyebilirim. Şimdi gösterge paneli Fiesta'dan hatırlıyoruz. Direksiyon sistemini de Fiesta'dan hatırlıyoruz. Bu kolu da Fiesta'dan hatırlıyoruz. Ama hani bunlar çok önemli detaylar mı? Değil. Yani özgünlüğü bozuyor ama çok önemli değil. Burada değişim yaşayan en büyük kısım şu o konsol olmuş kısmı olmuş. Yani konsolun bu kısmı olmuş. Yeni bir tane dışarıya böyle monte edilmiş, sanki dışarıda monte edilmiş bir ekran yer alıyor. Bu ekran geri görüş kamerasına izin veriyor. Birçok farklı opsiyonu kontrol edebilme şansınız var ama bazen böyle dokunmatik hassasiyeti konusunda bazı durumlarda şaşırabiliyor. Eski nesillere göre çok iyi. Onun altını çizeyim. Ama bazen böyle şaşırabiliyor. Piyano siyah detaylar kullanılmış burada. Ben piyano siyah detaylarını arkadaşlar çok sevmiyorum. Çabuk kirleniyor. Beni bilenler bilir. Yumuşak malzemeler var. Kapıların üstlerinde de yumuşak malzemeler var. Aşağılarda sert malzemeler var. Ticari otomobil olduğunu burada bize hissettiriyor.
E, uzun ömürlü konusunda sıkıntı e, yaratmayacak malzemeler ve açık renkli, çift renk kullanılmış. Bu da güzel bir ayrıntı. Krom detaylar var. Bu da çok güzel. Özellikle ızgaraların üzerinde böyle çerçeveler kullanılmış. İşte ızgaraların mesela yerleri değişmiş, şekilleri değişmiş ve üzerlerindeki açma kapama düğmeleri var. Yön düğmeleri var. Onlar değişmiş. Bu güzel bir ayrıntı olmuş. Şimdi ticari otomobil dediğiniz zaman biraz böyle ne bekliyorsunuz? Pratiklik bekliyorsunuz. İşte işinizi kolaylaştıracak şeyler bekliyorsunuz. Mesela hemen burada ön tarafta bir tane kapaklı göze yer verilmiş. Önceki nesilde de vardı. Burada bir tane daha kapaklı göze yer verilmiş. Buralar küçük ama işlerinizi görüyor. Hemen bu tavanda böyle burada bir tane gözünüz var. Elinizin altında. İşte torpidonuz var. Yeteri kadar büyük. Yanlarda, yukarılarda böyle e, sularınızı koyabileceğiniz yerler var. Hemen aşağısında böyle derin cepler var. Sağda da solda da iki yerde de var. Böyle güzel detaylar var. Şimdi mesela şurayı bir açmak istiyorum. Hemen burayı açıyoruz. Burada iki tane bardaklığınız var. Bir tane sabitleyebileceğiniz bir yer var. Yani özellikle buraya bir kişi aldınız. Ben işte kahve aldım, nereye koyacağım? Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bardaklıklarınız çıkıyor. Bu da güzel. Bu ön koltuklar ön koltuklar böyle açılıyor. Gizli bir cep var burada arkadaşlar. İki koltuğun altına da bazı şeyleri gizleyebiliyorsunuz. Yani işte bu alanı biz kapattık. Buraya artık başka bir şey konmaz. Öyle bir şey yok. Her şeyi buraya sığdırabilirsiniz, doldurabilirsiniz. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. Uzun ömürlü konusunda da ve pratiklik konusunda da size baya baya şey katmış durumda. Sürücü koltuğuna geçelim ufaktan. Sürücü koltuğunda dik oturuyorum. Bakın, baldır desteği biraz zayıf kalıyor. Yani burada biraz daha böyle uzun koltuk minderleri isterdim ben. İşte yan destekler biraz zayıf. Özellikle arka koltuklarda yan destekler mükemmel. Ama bu ön koltukları niyeyse böyle sanki unutmuşlar gibi. Beğendiğim detaylara yine devam etmek gerekirse bu kapı içlerini var ya böyle alıp üniversitede okutmak lazım. Bakın kapı içi cepleri böyle olur, bu kadar geniş olur diyebiliyorsunuz. Mesela üst tarafta var, ortada var bir tane, aynı altta var. Böyle devasal buraya böyle çörünü çöpünü neyini varsa doldurabilirsin. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. Bir tane böyle gözlük kabı var. Bunlar eskiden çok meşhurlardı. Farklılık olarak değinebileceğim detaylardan bir tanesi burada Custom'da sürüş modları gelmiş. Artık işte Eco modunu buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yoksa normalde de bir de yol modunu koyabiliyorsunuz. Burada tam böyle vitesin önünde dört tane tuş opsiyonu konulmuş. İşte en büyük özelliklerden bir tanesi otomatik park. Otomatik park güzel çalışıyor. Dikey, yanal park ediyor. Böyle güzel özellikleri var. Sürüş modunu buradan seçebiliyorsunuz veya çekiş kontrolü buradan kapatabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Start stop'u buradan kapatabiliyorsunuz. Koltuklar, ön koltuklar ısıtmalı.
Bu da güzel bir ayrıntı. Burada böyle hayal kırıklığı yaşadığım tek nokta ne biliyor musunuz? Böyle tek bölmeli bir klimaya yer verilmiş olması. Yani evet, kabul edilebilir ama yani şöyle söyleyeyim, şöyle opsiyonlardan bahsedeyim. Ön cam ısıtmanız var, işte koltuk ısıtmanız var. Ya buraya da bir çift bölmeli klima be. Onu da koy be. Yani onu da koyarsan gerçekten güzel olur. Bu otomobili alan insanlar çünkü hem ailesini taşımak için hem de ticari amaçlı kullanıyorlar bu otomobilleri. Ya anlat anlat bitmez. Sabaha kadar anlatabilirim size Custom'ın iç mekanını ama artık bir sürüşe geçelim. iki litrelik bir turbo makinenin ve altı ileri tam otomatik şanzımanın biraz da performansını görelim. Ben onu bekliyorum. Bakalım neler vaat ediyor. Ekonomik mi, performanslı mı? Gelin bir de onlara bakalım. Böyle bir litrelik sularınızı aldığınız zaman, özür diliyorum, <clears throat> böyle yana koyabiliyorsunuz. Çekimde malum acayip susuyoruz. Acayip sıcak. Böyle yazın son ayları öyle söyleyeyim. Baya baya sıcak oluyor arkadaşlar. Şimdi Custom'ın sürüşüne geçiyoruz. Transit Custom'ın sürüşüne geçiyoruz. Klima iyi soğutuyor. Onu söyleyeyim baştan. Hani onu da ufaktan bir es geçmek istemiyorum. Klima iyi soğutuyor ama mesela üçüncü seviyedeyiz. dörde ve beşe aldığınız zaman baya baya sesi artıyor. Şunun altını çizmem gerekiyor. Ford modellerini böyle aldığım zaman hani yol tutuş konusunda iddialı modeller. Ama mesela Transit Custom'ı aldığım zaman diyorum ki ya ulan acaba bu da mı diye böyle bir hemen aklıma soru takılıyor. Bu da mı arkadaşlar? Deneyelim. Deneyelim. Evet, bu da. Yani bir ticariden beklenmeyecek kadar iyi tutabiliyor. Hemen önden kaymalar bir an yaşanabiliyor. Sonra arkası geliyor. Yani ticari amaçlı sürerseniz sorun yok. Ama böyle ben performans kullanayım, biraz böyle dinamizm yaşayayım bu otomobille derseniz, bu araçla derseniz kesinlikle eli kuvvetli. Yani Custom size güven veriyor. Benim beğendiğim detaylardan bir tanesi bu aynalar. Çift ayna, yani çift dediğim önde yukarıda büyük ayna alanı bulunuyor. Altta da küçük kör nokta ve kör noktada gerçekten görmeyeceğiniz bir alanı görebiliyorsunuz. Böyle devasa böyle arka tarafları falan gösteriyor. İşe yarıyor mu? Kesinlikle işe yarıyor. Böyle büyük devasa boyutta bir araç kullanırken hani önünü arkasını bir yerini böyle ama burada bir şey var mıydı yok muydu? Hani onu görebiliyorsunuz. Yani kör nokta denen bir şey kalmıyor. Ayrıca kör nokta uyarı sistemi de var. Aynaların üstünde sarı ışıklar var. Bu sarı ışıklar sayesinde orada biri var mı yok mu görebiliyorsunuz. Şimdi ben burada iki litre dizel makineyi görüyorum. Dizel makine altı ileri tork konvertörlü şanzımanla kombine edilmiş. Güzel tepkileri var yani altı ileri tork konvertörlü şanzıman Güzel tepkiler veriyor. Böyle gecikme yaşayacak veya ne bileyim işte hantal kalacak diyorsunuz. Tam o sırada böyle bir vites küçültüyorsunuz. Muazzam her şey. Manuel modu var. Manuel moduna geçebiliyorsunuz. Yani şanzımanı en konu, şanzıman kolunu en geri konuma aldığınız zaman manuel modu var. Yalnız hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bununla da böyle ısrar ediyorsunuz. Bu vitesin ve benzer işte mesela Ranger'ın da öyleydi. Bu vitesin üzerindeki artı eksilerle manuel modu kontrol edebiliyorsunuz. Öyle sağa çekeyim, ileri iteyim, geri gideyim. Öyle bir şey yok. Yani bunu iddia ediyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Sadece buradaki vitesin üzerindeki tuşlarla bunu yapabiliyorsunuz. Şanzımanın konumu o kadar güzel ki burada elinizin altında oluyor. Hatta şunu da böyle bir ayarlayalım. Evet, tam böyle elinizi uzatabileceğiniz konumda yer alıyor. Güzel. iki litrelik makine var dedik. yüz yetmiş beygir güç ve dört yüz beş Newton metre tork değerine sahip olabiliyor. Aracın sıfır yüz hızlanma değeri yok, bulamadım. Teknik detaylarını inceledim ama bulamadım. Yani hissettirdiğini söylüyorum size on bir saniyenin üzerinde. Ama şöyle bir durum var. Özellikle ilk üç vites bu otomobilde çok iyi. Böyle takır takır geçiyor ve sanki böyle ya ulan bir role gitseniz hani biraz peşinden kovalarsınız iddiasını size, böyle o iddia duygusunu size yansıtıyor. Bu da muazzam. Bu da güzel. Ama işler işte böyle performansı kullanmaya geldiği zaman işler tüketim konusunda şöyle değişiyor. Yaklaşık olarak performansı kullanırsanız on on bir litreler civarında yakabiliyorsunuz. Ya ben on on bir litre yakmak istemiyorum derseniz eğer mesela size sürüş modları sunuluyor. İşte bir normal, bir de eko modu var. Eko moduna geçince gaz tepkileriniz böyle iyice yumuşuyor. Böyle çok tepkisiz kalmaya başlıyor. Mesela eski modelde işte eko modu vardı. Sol taraftaydı. Çok iyi hatırlıyorum tuşunu. Eko modu vardı. Eko moduna bastığınız zaman yüz yirmiyi geçmiyordu alet. yüz yirmide sınırlandırıyordu kendini. Ama burada öyle bir şey yok. yüz yirmiyi geçebiliyorsunuz. Hatta gaza tam oturduğunuz zaman sanki hani eko modundan çıkmış gibi davranıyor. Yani o anlık bir ihtiyaç da bence işe yarayabilir. Özellikle altı ileri şanzımanla motorun uyumu çok güzel. Çok güzel birliktelikler yaşıyorlar. Şu an mesela Start Stop devreye girdi. Start Stop da bayağı sessiz kalmaya çalışıyor. İşte sarsıntısız çalışmaya çalışıyor. Bu da güzel. İsterseniz Start Stop buradaki tuşla iptal edebilme şansınız var. Böyle de bir opsiyon buraya konumlandırılmış durumda. on litre yakıyorsunuz. Performanslı gidiyorsunuz. İşe yarıyor mu? Evet, bence hani ekonomiklik konusunda düşündüğünüz zaman yani bu otomobil ağır, bayağı ağır. Yani iki nokta üç tonu yaklaşık olarak geçiyor diye tam net rakamı bilmiyorum. Ve buna rağmen on litre yakması, böyle güzel bir performansla size böyle destek olması bence ideal. Yani çok da böyle, yani sonuç olarak otomobil değil. Otomobil ruhsatlı ama otomobil değil. O sebepten dolayı böyle çok devasa şeyler beklemeyin ama gaza oturduğunuz zaman <laughs> yani, yani çok ilginçtir ki böyle Birinci, ikinci ve hatta ve hatta üçüncü viteste böyle patinaja kaldığı zamanlar oluyor. Yani önden çeker bir otomobil ve tork patlaması yaşayabiliyor. Oturdum gaza. Sardı. iki de sardı. Eh, üçte toparladı, evet. Yani üçüncü viteste neredeyse saracak konuma geliyor. Gerçekten o performansını, dinamizmini size yaşatıyor. Peki abi konforlu mu? Yani ideal konforu sunabiliyor. Arkada makas var. Hatta opsiyon olarak size bir de havalı süspansiyon sunuyor Ford. Onu alırsanız biraz daha böyle yumuş yumuş olabilir süspansiyonlarınız. İşte mesela şöyle kasislerden şu an mesela kırk, biraz daha yavaşlayayım. otuzla geçiyorum. Evet, otuzla arka biraz makaslı olduğu için sallanabiliyor. Havalı süspansiyona geçtiğiniz zaman işler biraz değişir. Bu konuda eminim. Hani V I P taşımacılık yapıyorsan abi ver farkını. O farkı ver, al havalı süspansiyonu. Puf puf git her yerde. Bu önemli bence. Hani ben olsam alırdım özellikle. Peki gelelim yalıtıma. Yalıtım konusunda rüzgar sesini yüz on yüz yirmi kilometre saat hızdan sonra bu aynalar sebebiyle içeri alabiliyorsunuz. Yani çünkü bu aynalar bayağı büyük olduğu için ses yapıyor, bir rüzgar sesi yapıyor. Yan camlar ince, yanınızdan geçen aracın veya işte ne bileyim kamyonun sesini duyabiliyorsunuz. Ve şöyle bir sıkıntı var. Özellikle iki bin beş yüz devir bandından sonra baya baya sesini duyabiliyorsunuz. Böyle dezavantajı var makinenin. Ama dinamizm sağlıyor mu? Sağlıyor. Yani performans sağlıyor mu? Sağlıyor ama yani ses geliyor mu? Evet. Maalesef geliyor yani, öyle bir durum var. Ve bu eski nesilde de böyleydi bu arada. Eski nesilde de sesini duyabiliyorduk. Yeni makineyle birlikte de değişmedi yani. Ha, eski nesilde neyi arıyorum? iki iki dizelin o performanslı halini biraz daha arıyorum. Orada şöyle de bir dezavantaj var. Manuel şanzımanın opsiyonu da orada sizi iyi destekliyordu performans anlamında. Burada altı ileri tork konvertörü şanzıman evet iyi ama mükemmel değil. Onu söylemem gerekiyor. Yani böyle örnek veriyorum, Transporto'daki veya Caravel'deki D S G gibi takır takır atmıyor. Evet, uzun ömürlü bir şanzıman olabileceğini düşünüyorum. Evet, biraz da destekliyor performans anlamında ama mükemmel değil. Şimdi biraz da güvenlik donanımlarından bahsedeyim. Mesela Adaptif Cruise Control sistemi var bu otomobilde. Adaptif Cruise Control sistemi ve şeritte tutma asistanlığı koyduğunuz zaman böyle yarı otonom sürüş zevkini size yaşatabiliyor bu sistem. Ama Adaptif Cruise Control sisteminin şöyle bir dezavantajı var. Nedir abi o dezavantaj? İşte otuz kilometre saat hıza kadar fren yapıp hızlanabiliyor ama otuz kilometre saatin altında tabii ki otomatik olarak hani devreden çıkıyor. Devreden çıktığı için de böyle durdurayım, hızlandırayım böyle bir durumu olmuyor. Yani yoğun trafikte kullanamıyorsunuz özetle. Şeritte tutma asistanı çok iyi çalışıyor. Özellikle cruise kontrolle birlikte güzel işler çıkartıyor. Ve tepkileri de böyle çok korkutmuyor sizi.
O da güzel çalışıyor. Böyle opsiyonların olması güzel. Ve ben en çok park sistemini beğendim. Böyle devasal bir aracı bir yere park etmek, bir yerden çıkarmak belki zor. Ama bu sistem sayesinde dikey, yanal park edebiliyorsunuz veya işte yanal parktan çıkabilme opsiyonunu model size sunabiliyor. Bu da bence güzel detaylar. Yani böyle büyük boy, devasal boyuttaki bir araç için park etme sıkıntısına girmek, stresine girmek istemem özetle. Abi çok anlattın. Böyle detaylara takıldın, takıldın, takıldın. Ya bırak onu bunu da. Ya bu Ö T V'de, M T V'de bu aracın fiyatları ne oldu? Sen bize onu söyle. Şimdi ben buradan bir fiyat telaffuz etmek istemiyorum. Çünkü Ö T V rakamları çok oynak ve böyle sürekli zam geliyor, indirim oluyor. Bir şeyler oluyor böyle, sürekli fiyatlar değişiyor. Ben güncel fiyatı şuraya yazıyorum. Güncel fiyatı yazdığım zaman da Güncel fiyatı yazdığım zaman da rakiplerin fiyatları da değişmiş oluyor. Yani şu an avantajlı dediğim dezavantajlı hale gelmiş olabiliyor. O an diğer rakiplerin fiyatlarına da bakarım. Aşağı açıklama kısmına yazarım. Oradan siz takip edebilirsiniz. Dezavantajlı mı avantajlı mı onun opsiyonunu görebilirsiniz. Ama genel anlamda düşündüğünüz zaman fiyat konusunda ve biraz böyle premium oyuncuların, premium segmentteki veya aynı segmentteki oyunculardan biraz biraz daha avantajlı olabiliyor fiyat konusunda Ford. Arkadaşlar var mıdır benim anlatmadığım? Yani uzun uzun böyle anlatmaya çalıştım. Bütün detaylarını size özetlemeye çalıştım. Ee, varsa eksik detay alt tarafa yazın. Soru sorun. Oradan yorum yapın. Ben size anında cevap veriyorum zaten. Çoğunuza anında cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ve görüyorum mesela çoğu takip etmeyen kullanıcı benim videolarımı izliyor. Onlar da lütfen beni takip etsinler. Ve zil butonunu da aktif ederlerse kanalda ilk yayınlanan videodan haberleriniz olabilir. Bir başka videoda, bir başka testte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.